Oyuncağı havuzun kenarına kaçmış ve onu almak için yardımcı olacak tek şey zekası. O da bunu kullanıyor ve başarıyor da. İşte beyaz balinanın topunu suyla alma çabası. Açsan, hayvansan ve yiyeceğini parayla almak gibi bir mecburiyetin yoksa bunu yapman normal karşılanabilir. Gerçi kedilere de her şey normal. Barınaktan alınıp sahiplenilen ve eve götürülürken sahibinin elini kendisinden çekmesine izin vermeyen bir patili, ya yine bırakılırsam korkusunun videosu. Etrafı muhteşem bir ormanla kaplı derenin üzerinde bir yol. Arabayla geçerken sallanıyor, tehlike arz ediyor. Ama yolculukta nasıl muhteşem. Siz burada gidebilir miydiniz? Kediler mi, rakunlar mı derseniz bu görüntü kedilerin tüm tuhaflıklarına rağmen rakunları bir tık öne geçiriyor olabilir. Kimsen yoksa sen varsın. En iyi arkadaşın kendin olabilirsin. Bunun için kedi olmaya da ihtiyacın yok ama kediysen durum çok daha keyifli hale gelebiliyor.
I'm feeling good. I'm feeling good, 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 good. I'm feeling good.
That one front though is going hard.
Kediler, rakunlar ve penguenler tuhaflıkta yarışabilecekler listesi çoğalıyor. İşte kopan buz kütlesinden kurtulmaya çalışan bir penguenin heyecan dolu çabası.
Run, run, you're gonna make it, you're gonna make it.
Oh! <laughs> He made it!
You made it.
Doğada ateş yakmak ve ateşi güçlendirmeye çalışmak. Biz dumandan boğulsak da üfleyerek yakarız ama farklı yöntemleri de varmış.